Bulgaristan'daki Sliven Birlik Kilisesi'nin açtığı Timoteos İncil Okulu bölgedeki inanlılara hizmet ediyor ve öğrenciler yetiştiriyor. üç Aralık'ta ilk dönemini tamamlayan İncil Okulu on dört Mart iki bin yirmi ikide yeni öğrencileriyle ikinci döneme başlayacak.
Bulgaristan'daki Sliven Birlik Kilisesi'nin açtığı Timoteos İncil Okulu bölgedeki inanlılara hizmet ediyor ve öğrenciler yetiştiriyor. Sliven Birlik Kilisesi'nde hizmet eden Pastör Mitko Drumev, Timoteos İncil Okulu açma fikrini ilk olarak Can Nuroğlu ile paylaştı. Drumev ve Nuroğlu bu konuda dua ederek geçen sene dualarına karşılık buldu. Sliven'e yakın bir yerden ailece bir ev aldık ve onu eşimle Rab'be adamaya karar verdik diyen Mitko Drumev, şimdi bu ev öğrenci yetiştirme evi, Timoteos İncil Okulu oldu. Rab mucizeli bir şekilde bizi bir yıl içinde bereketledi ve bu evin inşaatını tamamlamış olduk dedi. Geçen yıl öğrenciler yetiştiren okuldan sekiz kişi mezun olurken bu yıl tekrar Ekim ayında eğitime başlandı. Eğitim süresi toplam on altı hafta olan okulun ilk dönemi sekiz hafta sürüyor ve yeni antlaşma üzerinden eğitim veriliyor. İkinci dönemde ise kalan sekiz hafta boyunca eski antlaşma üzerinden gidiliyor. İncil Okulu'nda her hafta Türkiye'den, Avrupa'dan ve Bulgaristan'dan teolog uzman öğretmenler gelip ders veriyor. üç Aralık'ta ilk dönemini tamamlayan Timoteos İncil Okulu on dört Mart iki bin yirmi ikide yeni öğrencileriyle ikinci döneme başlayacak.